Oh, written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way.
Let's go! Yeah, you're listening now. They say they ain't heard nothing like this in a while. That's why they play my song on so many different dials. Cause I got more hits than a disciplined child. So when they see me, everybody barack, barack. Man, I'm like a young gun, fully black barack. I cry teardrops over the massive attack. I only make hits like I work with a racket and bat. Look at my jacket and hat, so damn berserk, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all their salary tax. Look, I'm just a writer from the ghetto like Mallory Black. Man, where the hell's all the sanity at? Damn, I used to be the kid that no one cared about. That's why you have to keep screaming till they hear you out.
Written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, the seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way.
Yeah, I needed a change. When we ate, we never took cause we needed a change. I needed a break. For a sec, I even gave up believing and praying. I even done illegal stuff and was leaded astray. They say the money is the root of the evilest ways. But have you ever been so hungry it keeps you awake? Mate, now my hunger will leave them amazed. Great, it feels like a long time coming, fam. Since the day I thought of that cunning plan. One day I had a dream, I tried to chase it, but I wasn't going nowhere. Running mad. I knew that maybe someday I would understand. Trying to change a tenner to a hundred grand. Everyone's a kid that no one cares about. You just gotta keep screaming till they hear you out.
Written in the stars, a million miles away, a message to the main. Oh, the seasons come and go, but I will never change, and I'm on my way.
Million miles away, a message to the main.
Saçımı başımı yolmaktan kalmadı artık yol yordam. Senin tipin çok boktan, çözüm bulsun doktorlar. Son seferde gelmeliydin, evet beni de görmeliydin. Önceden de söz verildi, seni duvara gömmeliydim. Haydi kendine bir bak donsuz piç, seni sanırım azıcık yorduk biz. Kelimeler az çok dokunabilir sana, kendini buldurabilir ama bana dokunamaz hiç kimse. Sen sinsice hareketlerle gizlice, arkadan öylece laflarla bana gelebilen herkesten farksızsın. Evet, ertesi gün tekrar suratıma gülebilecek kadar arsızsın. Artık beni kandıramazsın. Sana bu kadar kelime sarf eden aklımı. Bakarım dalgama, seni de sallamam. Kubile yan yana, akarız akşama. Yanımda hatunlar, kıçında tangalar. Sen bir man kafa. Ebenin amı, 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 ebenin amı.
Çenemi ben kapatırdım, elimdeydi durmadım. Bir yapıştırmak isterdim, senin neydi duyguların? Hep stüdyom dediğin o yerinde bir hurdalık. Metin'i duydum ama Metin beni duymadı. Yok ol ama koca popo, yok ol hadi topon. Olamazsın hayır o girdiğin beatin. Mono, Kuban homie, beta homie ve bir de Gürzüman. Snoop Dogg da olmuş abi kendine Müslüman. Çok vardı dürzülan bu teşkilatta, biraz geyik inat değil yani, yaptık hip hop denen bir maddeyi. İradesiz birçok insan inan beni sevmiyor hiç, silah verin tek atışta headshot olur biraderim. Bana küfür eden bir ton rapçinin abdesti var. Rap'e meyilliler ama sade Hotmail'da. Yapılan bu rapler her zaman ebedi kalır. Destiny Child baby, ebenin amı.
Ebenin amı, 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 ebenin amı.
Bak, kafamız şu an ebenin amı gibi.
Yemin ediyorum ebenin amı gibi bir kafam var.
Donsuz piç.
Şunu versene ya. Viskiyi versene ya.
Bakıyorum ben de bakıyorum.
O sadece gülme oldu ya.
<laughs> Ebenin amı.
Gençler kafanız mı güzel ya?
Ya işte. Ee...
Sen namı.
Ne oluyor lan size?
<laughs> Oğlum beat buldum, beat.
Teyze var lan.
Destiny's Child.
Kader çocukları, biz sizin ne çocuğu olduğunuzu biliyoruz.
Ulan parçanın başında konuşacaktınız. Parçanın yarısına geldi.
Abi bu kalsın bu sikit en sonuna kadar. Bari böyle olsun lan.
Olsun amına koyayım.
Bir şey söyleyeceğim, bunu dinleyerek gerçekten bunu hani kararlaştırmış sonra yapmışız gibi düşündüm. Sikit olsun diyelim öyle bitsin.
Bir şey değil mi? Bir şey.
Evet tamam.
Şş, bir şey mi? <laughs> Ben gerçekten şu an çok eğleniyorum.
Ağlıyorsun lan.
Gözümden yaş geliyor. Ama işte bu olay
Evet.
yani hani diyeceğimiz şu, dinlediyseniz Allah razı olsun. Hele şu ana kadar dinlediyseniz gerçekten çok minnettarız.
Kapat kapat.
Buradan, buradan
Kapat oğlum, alt F dört.
dur, dur. Buradan öncelikle Piton'a, ondan sonra bize bu <laughs> bize bu kayıt imkanını veren Kuban Baker'e,
İki dakika oldu lan. Baker House baby.
Baker House bebeğim. Burası Baker House bebeğim Records. Records.